ilk kez ve bir kez olmak üzere bir atölye çalışması gerçekleşiyor bu atölye kişisel gelişim atölyesi değildir gerçek dünyada nasıl altına yatırım yapmak eve yatırım yapmak araziye yatırım yapmak bir yatırımsa aynı şekilde dijital dünyadaki sosyal medya mecralarınız da bir yatırım alanıdır arkadaşlar Burada YouTube kanalınız, Instagram sayfanız, Facebook sayfanız, TikTok hesaplarınız, diğer hesaplarınız ve bununla ilgili yaptığınız bütün teknik altyapılar da bir yatırımdır. Evet, 28 Haziran'da saat 20'de çok özel bir atölye gerçekleşiyor ve bu atölyede bu yatırımlarınızı nasıl geliştireceğinizi, nasıl değer katabileceğinizi, sesinizi dünyaya nasıl duyurabileceğinizi, Bakın konu kişisel gelişim değil. Hangi markada olursanız olun yaklaşık olarak 25-30 yıllık tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Link profilde. Profildeki linki tıklayın. Sosyal medyada sen de parlayı tıkla ve kayıt ol. Az kaldı. Kendine iyi bak. Yerini ayırt.